Değerli beyefendi, geceleri 2, 3 hatta 4 kez uyanıp tuvalete gitmek zorunda kalıyorsanız, idrar akışınız eskisi kadar güçlü değilse veya mesanenizin tam olarak boşalmadığını hissediyorsanız size anlatacaklarım gerçekten çok önemli. Gün içinde fark ettiğiniz küçük belirtiler aslında yıllardır biriken bir sorunun sessiz işareti olabilir ve ne yazık ki çoğu erkek bunun farkında bile değil. 10 yılı aşkın süredir üroloji alanında çalışan bir hekim olarak yüzlerce erkek hastamda aynı problemi gözlemledim. İdrara her çıktıklarında farkında olmadan yaptıkları küçük ancak çok ciddi bir hata bu. Bu hata prostatı her gün biraz daha zorlayan, mesaneyi sıkıştıran, idrar akışını zayıflatan, geceleri uykuyu bölen bir zincir oluşturuyor. Ve en üzücü tarafı da şu. Birçok erkek bu durumu yaşın getirdiği bir şey sanıyor. Ama hayır, bu kader değil. Bugün size bu hatanın ne olduğunu açıkça göstereceğim. Dahası, hemen bugün uygulamaya başlayabileceğiniz basit ve ücretsiz bir teknikle bu durumu nasıl tersine çevirebileceğinizi anlatacağım. Birçok hastam bu yöntemi doğru kullandığında gece tuvalete kalkma sayısı azaldı. Mesane daha rahat boşaldı, idrar akışı güçlendi ve en önemlisi gece boyunca bölünmeden uyuyabildiler. Bu yüzden lütfen birkaç dakika daha benimle kalın. Videonun sonunda tuvalette her gün yaptığınız ve prostatınızı yıpratan o büyük hatayı çok net bir şekilde öğreneceksiniz. Ayrıca size vücudun doğal ritmini destekleyen ve mesanenizin yeniden doğru şekilde çalışmasına yardımcı olan bir teknik anlatacağım. Hazırsanız, bu sessiz ama çok yaygın sorunun perde arkasını birlikte aralayalım. Devam etmeden önce size çok önemli bir gerçeği sade ve anlaşılır bir dille anlatmak istiyorum. Çünkü yaşadığınız sorunun arkasında çoğu erkeğin bilmediği basit bir anatomi gerçeği yatıyor. Bunu anlamak, birazdan açıklayacağım büyük hatanın neden bu kadar tehlikeli olduğunu görmenize yardımcı olacak. Şöyle düşünün, mesaneniz yani idrar torbanız suyla dolan bir balon gibidir. Gün içinde yavaş yavaş dolar ve sonra boşalmak için sinyal verir. Hemen altında ise prostat bulunur. Küçük bir ceviz büyüklüğünde olsa da çok önemli bir görevi vardır. İdrarın dışarı çıkmasını sağlayan ince tüpü yani üretrayı bir halka gibi çevreler. Yani idrarın geçtiği yolun tam ortasında durur. Genç yaşlarda bu halka geniş ve rahattır. Akış da bu yüzden daha güçlüdür. Ama yıllar geçtikçe, özellikle 50 yaşından sonra prostat doğal olarak büyümeye başlar. Bu her erkekte olur, tamamen doğal bir süreçtir.
Fakat sorun şudur. Prostat büyüdükçe üretra dediğimiz o ince kanal sıkışır. Tıpkı hafifçe ezilmiş bir hortum gibi. İşte bu yüzden idrar akışı zayıflar, başlamak zorlaşır, durup tekrar başlar veya tamamen bitmeden kesildiğini hissedersiniz. Şimdi burada çok önemli bir noktaya geliyoruz. Bu zaten daralmış durumda olan sistemde yanlış yaptığınız o hatalı alışkanlık devreye girdiğinde, yani birazdan açıklayacağım davranışı her idrara çıktığınızda tekrarladığınızda prostatın üzerine binen yük katlanarak artar. Zaten sıkışmış olan bir bölgeyi daha da zorladığınızı düşünün. Tıpkı ağzı daralmış bir şişeyi zorla sıkmak gibi. Hem iç basıncı artırırsınız hem de çevredeki dokulara zarar verirsiniz. Bu yüzden milyonlarca erkeğin normaldir diye geçiştirdiği o küçük davranış aslında prostatın yıllar içinde daha da şişmesine, iltihaplanmasına ve mesanenin doğru çalışamamasına zemin hazırlıyor. Sorunun kökünü anladığınızda neden bu kadar çok erkeğin gece uykusunun bölündüğünü, neden idrar akışının yıllar içinde yavaşladığını çok daha net görmeye başlıyoruz. Şimdi hazır mısınız? Bir sonraki bölümde size o büyük hatayı açık bir şekilde söyleyeceğim. Şimdi sıra geldi birçok erkeğin her gün fark etmeden yaptığı ve prostatı en çok yıpratan o büyük hatayı açıklamaya. Bu hata şudur. İdrar yaparken karın kaslarını sıkmak, yani itmek, zorlamak, kısacası ıkınmak. Evet, yanlış duymadınız. İdrarı hızlandırmak için karın bölgesine güç vermek, idrarı dışarı zorlamak, prostatın en çok zarar gördüğü davranıştır. Hastalarımın çoğu bunu duyunca şaşırıyor. Bazıları, ama hocam akış zayıf olunca ne yapayım? Bekliyorum ama çıkmıyor diye soruyor. Sizi çok iyi anlıyorum çünkü bu cümleyi son 10 yıl içinde yüzlerce kez duydum. Fakat şimdi vücudunuzun içinde olan şeyi gözünüzde canlandırabileceğiniz bir benzetme ile anlatayım. Prostat, idrar borusunu çevreleyen bir halka gibiydi. Hatırlıyorsunuz. Yaşla birlikte bu halka sıkılaşıyor. Şimdi siz bu daralmış bölgeden idrarı hızla çıkarmak için karın kaslarınızı kullandığınızda içeride çok güçlü bir karşı basınç oluşur. Bu karşı basınç doğrudan prostatın üzerine biner. Sanki zaten sıkışmış bir kapıyı dışarıdan bir darbe ile zorlamaya benzer. Kapı daha fazla sıkışır, menteşeleri zedelenir, içerideki basınç artar. Ve bu sadece bir defa olmuyor. Günde 4, 5, 6 kez her idrara çıktığınızda tekrar ediyor.
Bu nedenle prostat daha fazla şişiyor, iltihap artıyor, üretra sıkışıyor, idrar akışı daha da zayıflıyor. Ama işin daha tehlikeli bir tarafı var. O güçlü basınç yüzünden idrarın bir kısmı olması gereken yol yerine geriye doğru itilir. Bu tıpkı hortumu sıkarken suyun geri tepmesi gibidir. Bu geri tepme mesanenizin içinde idrardan kalan birikintiler oluşturur. Tıpta buna tam boşalmama veya rezidü idrar deriz. Ne yazık ki bu artık sizin için yeni bir problemin başlangıcıdır. O kalan idrar bakteriler için mükemmel bir yuva olur ve bu da tekrar eden idrar yolu enfeksiyonlarına, daha fazla iltihaba ve geceleri uyanma sayısının artmasına yol açar. Gördüğünüz gibi tek bir küçük alışkanlık, basınç, şişme, iltihap, enfeksiyon, daha zayıf akış şeklinde bir kısır döngü yaratıyor. Bir sonraki bölümde bu döngünün daha da derinlerine inip mesanenin nasıl yorulduğunu ve neden sürekli tuvalete gitme ihtiyacı oluştuğunu anlatacağım. Hazırsanız devam edelim. Bir önceki bölümde idrar yaparken karın kaslarını zorlamanın prostat üzerinde nasıl bir baskı yarattığını konuştuk. Şimdi ise bu baskının uzun vadede vücudunuzda nasıl bir zincirleme etki yarattığını, yani gerçek tehlikeyi birlikte görelim. Çünkü birçok erkek biraz zorluyorum ama bir şey olmaz diye düşünüyor. Aslında olur. Hem de düşündüğünüzden çok daha fazla. Gelin adım adım açalım. Öncelikle her zorladığınızda prostatınızın içindeki dokular hafifçe şişer. Bu şişme kısa süreli olsa bile gün içinde tekrarlandıkça kronik bir iltihaba dönüşür. Tıpkı her gün hafifçe darbeye maruz kalan bir bölgenin zamanla hassaslaşması gibi. Bu iltihap arttıkça üretra üzerindeki baskı büyür. Sonuç olarak idrar akışınız daha da zayıflar, başlamak zorlaşır, bazen kesilir, bazen 2-3 kez denemek zorunda kalırsınız. Buraya kadar yaşadıklarınız size tanıdık geliyorsa, bunun bir tesadüf olmadığını bilin. Ama asıl büyük sorun şimdi başlıyor. O baskı yüzünden idrarın bir kısmı geriye doğru mesanenin içine doğru itilir. Mesane tamamen boşalmaz, içinde bir miktar idrar kalır. Bu miktar bazen 1-2 damla, bazen birkaç mililitre olabilir. Az birikse ne olur ki diye düşünebilirsiniz. Fakat mesanenin içinde kalan o küçük miktar bakteriler için sıcak ve uygun bir ortamdır. Birkaç saat içinde çoğalırlar. Sonra bu bakteriler idrar yolu enfeksiyonlarına neden olur.
Bu enfeksiyonlar prostattaki zaten var olan iltihabı daha da artırır. Yani zorlama, şişme, iltihap, boşalmama, enfeksiyon, daha büyük iltihap. İşte bu kısır döngü geceleri defalarca uyanmanıza, sürekli tuvalet aramanıza ve mesanem hiç durmuyor hissine yol açar. Fakat tehlike burada da bitmiyor. Mesanenin içinde detrusor adını verdiğimiz bir kas var. Bu kas, idrarı doğal şekilde dışarı atan ana kasımızdır. Yani tuvalete çıktığınızda akışı sağlayan mekanizma budur. Şimdi düşünün, siz uzun süre boyunca karın kaslarınızla ona yardım ettiğinizde detrusor tembelleşir. Kendi işini yapmayı unutmaya başlar. Bu duruma hipoaktif mesane denir. Yani mesanenin zayıflaması. Ve bu olduğunda idrarınız tam boşalmaz, mesane çabuk doluyormuş gibi hissedersiniz, tuvalete gitme isteğiniz sıklaşır, geceleri uykunuz bölünür, sabahları yorgun uyanırsınız. Uykusuzluk ise tansiyondan bağışıklığa kadar birçok sistemi bozar. Gününüze yorgun, sinirli, isteksiz başlarsınız. Bir süre sonra bu durum hayat kalitenizin tamamını etkiler. İşte bu yüzden sadece biraz zorluyorum dediğiniz davranış aslında yıllar içinde hem prostatı hem mesaneyi yıpratan ciddi bir sağlık sorununa dönüşür. Ama endişelenmeyin. Bir sonraki bölümde bu döngüyü tersine çevirebilen en etkili doğal tekniği detaylarıyla göstereceğim. Hazırsanız devam edelim. Şimdi size yıllardır hastalarıma öğrettiğim ve düzenli uygulandığında inanılmaz sonuçlar veren bir teknikten bahsedeceğim. Bu teknik biraz önce anlattığım kısır döngüyü tersine çevirmenin en basit, en doğal ve en güvenli yoludur. Adı rahat idrar tekniği. Bu tekniğin özü çok basit bir gerçeğe dayanır. İdrar yapmak bir kas gücü değil, bir rahatlama eylemidir. Ne kadar çok gevşeyebilirseniz mesaneniz o kadar doğru çalışır. Gelin adım adım inceleyelim. Birinci, tuvalet ihtiyacını ertelemeyin. İdrar isteği geldiğinde mümkünse geciktirmeden tuvalete gidin. Bekledikçe mesaneniz gerilir ve doğal akış bozulur. Bu teknik zorlama davranışını bırakmanın ilk adımıdır. 2. Pozisyon çok önemli. Ayakta da yapabilirsiniz ama eğer akışınız zayıfsa, prostat büyümeniz varsa veya gece sık uyanıyorsanız oturmak bütün süreci çok daha kolaylaştırır.
Oturduğunuzda karın kaslarınız, beliniz ve pelvik taban dediğimiz bölge çok daha rahat gevşer. Bu gevşeme idrarın kendi doğal akışıyla çıkmasını sağlar. Üçüncü, tüm kasları bilinçli şekilde gevşetin. Tuvalete oturduğunuzda önce bir süre hiç acele etmeden bekleyin. Omuzlarınızı gevşetin, karnınızı serbest bırakın, pelvik tabanı yani alt karın bölgenizin en altındaki kasları tamamen salın. İçinizden şöyle düşünün: İdrarı ben itmeyeceğim, vücudum kendi işini yapacak. Bu zihinsel yaklaşım bedenin kendini bırakmasına yardım eder. Dördüncü, nefes akışını yavaşlatın. Burnunuzdan yavaşça nefes alın, ağzınızdan daha yavaş verin. Bu sırada karın kaslarınızın daha da gevşediğini hissedeceksiniz. Nefes, mesanenin kendi ritmine dönmesine yardımcı olur. Beşinci, akış kesilirse dayanmanız gereken o an. Birçok hastamın en zorlandığı yer burasıdır. İdrar ortasında akış durur gibi olduğunda eski alışkanlık devreye girer. Hadi biraz zorlayayım, bitsin. Fakat işte tam burada her şey değişir. Eğer ıkınmak yerine 5-10 saniye sakince beklerseniz detrusor kası dediğimiz o temel kas tekrar kendiliğinden kasılır. Yani vücudunuz dışarıdan hiçbir güç olmadan kalan idrarı tekrar akıtır. Bu mesanenizin doğal işlevini yeniden kazanması için çok kritik bir adımdır. 6. Acele etmeyin. Bedeniniz kendi hızında çalışsın. Rahat idrar tekniğinin en önemli şartı sabırdır. Bir dakika, hatta 2 dakika oturmak sorun değildir. Asıl sorun acele ettiğiniz her seferde prostatınızı ve mesanenizi zorlamanızdır. Bu tekniği doğru uyguladığınızda mesaneniz daha iyi boşalır, prostat üzerindeki baskı azalır, iltihap zamanla hafifler, gece tuvalete kalkma sayısı düşer. Şimdi bu tekniği tamamlayıcı nitelikte olan 3 kritik öneriyi bir sonraki bölümde detaylarıyla vereceğim. Rahat idrar tekniği, prostat ve mesane üzerindeki baskıyı azaltmanın en güçlü yoludur. Fakat şimdi size bu tekniği çok daha etkili hale getiren, yıllardır hastalarıma verdiğim 3 basit ama olağanüstü faydalı öneriyi anlatacağım. Bu öneriler özellikle 50 yaş üzeri erkeklerde idrar akışını rahatlatmak ve gece uyanmalarını azaltmak için mükemmel bir destek sağlar. 1. Mümkünse oturarak idrar yapın. Birçok erkek alışkanlık gereği ayakta idrar yapmayı tercih eder. Ama eğer akışınız zayıfsa, idrar tam boşalmıyorsa veya gece sık uyanıyorsanız oturmak sizin için çok büyük bir avantaj sağlar.
Oturduğunuzda pelvik taban otomatik olarak gevşer, karın kasları daha kolay serbest kalır, üretra üzerindeki baskı azalır, mesane çok daha doğal şekilde boşalır. Hastalarımdan bazıları başlangıçta buna biraz şaşırıyordu. Fakat birkaç gün sonra fark ettikleri rahatlık onları bile şaşırtıyordu. "Sanki içimdeki akış daha serbest" diyen çok oldu. Bu yöntem özellikle prostat büyümesi olan erkeklerde harika sonuç verir. 2. Acele etmeyin. Tuvalet sizin koşu yarışı yeriniz değildir. Birçok erkek özellikle kalabalık ortamlarda tuvalette hızlı olmak zorunda hisseder. Ama hız prostatın en büyük düşmanıdır. Eğer vaktiniz yoksa idrarı erteleyip müsait olduğunuzda gitmek çok daha sağlıklıdır. Çünkü aceleyle yapılan her idrar karın kaslarını istemeden sıkmanıza neden olur. Bu da yine o zararlı döngüyü başlatır. Basınç, şişme, iltihap. Kısacası yavaşlamak prostatınıza verebileceğiniz en güzel hediyedir. Üçüncü, çifte boşaltma, double voiding tekniğini uygulayın. Bu yöntem çok basit ama etkisi gerçekten büyük. İdrarınızı tamamen bitirdiğinizi düşündüğünüzde oturmaya devam edin ve hafifçe öne doğru eğilin. 5-10 saniye bekleyin. Genelde o anda çok az da olsa yeni bir akış gelir. İşte bu mesanede kalan o artık idrarın kendiliğinden çıkmasıdır. Bu küçük ek boşalma enfeksiyon riskini azaltır, gece sık uyanmayı hafifletir, mesanenin daha rahat boşalmasını sağlar. Birçok hastam bu yöntemi uyguladıktan sonra "Gece artık sadece bir kez uyanıyorum" diye geri bildirimde bulunurdu. Bu üç öneri rahat idrar tekniği ile birleştiğinde adeta bir güç çarpanı etkisi yaratır. Şimdi gelin erkeklerin en çok merak ettiği sorulara geçelim. Bu noktaya kadar anlattığım bilgiler yıllardır hastalarımla çalışırken karşılaştığım en yaygın sorunların özüdür. Şimdi ise erkeklerin bana en sık yönelttiği birkaç soruya açıklık getirmek istiyorum. 1. Hocam, idrar yaparken zorlamazsam sanki içinde kalıyor gibi oluyor. Sonra çamaşıra biraz damlıyor. Bu neden oluyor? Bu durumun nedeni mesanenizin tam boşalmaması ve üretranın içinde çok az miktarda idrarın kalmasıdır. Bu tamamen zararlı alışkanlığın yıllar içindeki sonucudur. Çözüm nedir? Zorlamayı bırakmak ve bir önceki bölümde anlattığım çifte boşaltma tekniğini uygulamaktır. Hafifçe öne eğilip 5-10 saniye beklediğinizde genelde o son damlalar kendiliğinden çıkar. Böylece damlama sorunu da büyük ölçüde azalır. 2. Bu sorunu çözmek için cihaz veya ameliyat gerekir mi?
Sadece çok ileri derecede tıkanıklığı olan, sık tekrarlayan enfeksiyonu bulunan veya yaşam kalitesi ciddi şekilde bozulmuş kişiler için üretra stentleri veya urolift gibi yöntemler düşünülebilir. Ancak bunlar son çare niteliğindedir. Hastalarımın büyük çoğunluğu hiçbir ameliyat olmadan sadece rahat idrar tekniği ve doğru alışkanlıklarla ciddi iyileşme yaşadı. 3. Kadınlarda da geceleri sık idrara çıkma olur mu? Evet, olabilir. Ancak kadınlarda bunun nedeni prostat olmadığı için farklıdır. Pelvik taban zayıflığı, enfeksiyonlar, diyabet veya gece çok sıvı içmek gibi sebepler buna yol açabilir. Bu soruların cevapları yaşadığınız durumun sandığınızdan çok daha yaygın ve düzelmesi mümkün olduğunu göstermeli. Şimdi gelin, günlük alışkanlıkların prostatı nasıl etkilediğine dair çok önemli noktalara geçelim. Hazırsanız devam edelim. Şimdiye kadar size idrar yapma alışkanlıklarının prostatı nasıl etkilediğini anlattım. Fakat gerçek şu ki yalnızca tuvalette yaptıklarımız değil, gün içinde benimsediğimiz bazı alışkanlıklar da prostat sağlığını doğrudan etkiliyor. Size yıllardır hastalarıma önerdiğim ve en çok fayda gördüğüm birkaç önemli yaşam tarzı tavsiyesini açıklamak istiyorum. 1. Suyu doğru zamanda ve doğru miktarda içmek. Su vücudumuz için hayati bir ihtiyaçtır. Ancak ne kadar içtiğiniz kadar ne zaman içtiğiniz de önemlidir. Gün içinde düzenli ve yavaş yavaş içilen su mesaneyi rahatlatır ve idrarın doğal şekilde akmasını sağlar. Fakat akşam saatlerinde, özellikle yatmadan 2-3 saat önce çok fazla su içmek gece sık sık tuvalete kalkmanıza neden olur. Bu yüzden önerim, sabah ve öğleden sonra su alımını artırın, akşam ise azaltın. 2. Kafein ve alkolü azaltın. Kahve, çay, kola ve enerji içecekleri, bunların hepsi mesaneyi uyaran ve idrar üretimini artıran içeceklerdir. Alkol ise hem idrarı artırır hem de mesane duvarını tahriş eder. Bu nedenle özellikle akşam saatlerinde kafein ve alkol tüketimini minimuma indirmeniz gece uyanmalarınızda büyük azalma sağlar. 3. İnternette dolaşan ev yapımı çözümlere dikkat edin. Bazen hastalarım, "Hocam, internette limonlu kola içtim rahatlattı" gibi şeyler söylediklerinde üzülüyorum. Çünkü bu tür yöntemler genelde tesadüfi bir iyi hissetme yaratır ama gerçek bir çözüm sunmaz.
Kolada yüksek şeker ve kafein bulunur, uzun vadede mesaneyi daha da hassas hale getirir. Limonun faydası olsa bile bu karışım tıbbi olarak önerilmez. Benim tavsiyem bilime dayalı çözümlere güvenmenizdir. Dördüncü, düzenli hareket edin. Kısa yürüyüşler bile pelvik bölgedeki kan akışını artırır. Bu da hem prostatın iltihabını azaltır hem de mesanenin daha sağlıklı çalışmasına katkı sağlar. Bu yaşam tarzı adımları rahat idrar tekniği ile birleştiğinde sonuçlar çok daha hızlı görülür. Bu noktaya kadar prostat ve mesane sağlığını etkileyen en önemli alışkanlıkların üzerinden birlikte geçtik. Şimdi tüm bu bilgileri birkaç net cümlede toplamak istiyorum ki aklınızda güçlü bir şekilde yer etsin. Öncelikle erkeklerin yıllardır fark etmeden yaptığı en büyük hata idrar yaparken karın kaslarını sıkmak, yani zorlamak. Bu küçük gibi görünen davranış prostata şişmeye, üretrada daha fazla sıkışmaya, mesanede idrar kalmasına, enfeksiyonların tekrarlamasına, geceleri defalarca uyanmanıza neden olur. Zamanla bu süreç hem prostatı hem de mesaneyi yoran, yaşam kalitesini düşüren bir döngüye dönüşür. Ama iyi haber şu ki, bu döngüyü tersine çevirmek tamamen mümkündür. Size öğrettiğim rahat idrar tekniği, mesanenin doğal ritmine dönmesini sağlayan en etkili yöntemdir. Kasları gevşetmek, akışı zorlamamak, nefesi yavaşlatmak ve akış durduğunda sabırla beklemek. Tüm bunlar hem prostat üzerindeki baskıyı azaltır hem de mesanenin daha güçlü çalışmasına yardımcı olur. Buna ek olarak oturarak idrar yapmak, acele etmemek, çifte boşaltma tekniğini uygulamak, kafeini ve alkolü azaltmak, suyu doğru zamanda içmek gibi adımlar iyileşme sürecini hızlandırır. Unutmayın, küçük değişiklikler büyük farklar yaratır. Birçok hastam doğru teknikleri uyguladığında sadece birkaç hafta içinde gece uyanma sayısının azaldığını, akışın rahatladığını ve uykularının düzeldiğini söyledi. Şimdi son bölüme geçelim. Sizden küçük bir isteğim olacak. Değerli beyefendi, bu videoyu buraya kadar izlediyseniz kendi sağlığınız için çok değerli bir adım attınız. Bu bilgileri bilmek bile birçok erkek için büyük bir fark yaratıyor. Ama asıl değişimi getiren şey öğrendiklerinizi uygulamaya başlamak olacaktır. Bu yüzden sizden küçük bir şey rica ediyorum. Önümüzdeki 14 gün boyunca rahat idrar tekniğini düzenli olarak uygulayın. Zorlamadan, acele etmeden nefesinize odaklanarak ve eğer akış durursa o birkaç saniyelik sabırlı bekleyişi mutlaka yaparak.
İnanın, bu 2 hafta sonunda vücudunuz size sinyaller göndermeye başlayacak. Daha rahat bir akış, daha az gece uyanması, daha dinlenmiş bir uyku. Lütfen deneyiminizi benimle ve diğer izleyenlerle paylaşın. Yorum kısmına 14 gün denedim ve şu değişiklikleri fark ettim diye yazabilirsiniz. Sizin geri bildiriminiz aynı problemi yaşayan birçok erkeğe cesaret verecek. Eğer bu bilgiler size yardımcı olduysa videoyu beğenmeniz ve çevrenizdeki bir arkadaş, bir komşu ya da bir aile üyesiyle paylaşmanız benim için çok değerli. Çünkü birçok erkek bu sorunları ya utanarak saklıyor ya da yaş gereği diyerek kaderine bırakıyor. Oysa çözüm çoğu zaman basit bir alışkanlık değişikliğidir. Ayrıca kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda prostat iltihabını sadece 21 günde azaltmaya yardımcı olabilecek 5 güçlü besini anlatacağım. Mutlaka izlemenizi isterim. Kendinize iyi bakın. Unutmayın, sağlığınız sizin en değerli hazinenizdir.